Gerçekleşen fay kırığı şu anda ekranlarınıza getiriyoruz. Ee, uzunluğunun bir kilometre aştığını söyleyebilirim ve derinliği ise otuz metreyi buluyor. Gerçekten bizler gördüğümüz an e, korktuğumuzu ve ürktüğümüzü söyleyebiliriz. E, fay hattının ne kadar derinden bir şekilde geçtiğini ve kırıldığını bu noktada gayet iyi bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. E, Kahramanmaraş'ta meydana gelen dört, e, düzeltiyorum yedi virgül yedi ve yedi virgül altı şiddetindeki depremler on ilde büyük yıkıma neden olmuştu ve Kahramanmaraş'taki depremler sonrasındaysa bizler şu anda Hatay'ın Altınözü ilçesi Tepehan köyünde oluşan kırığı şu anda ekranlarınıza taşıyoruz ve e, görüntüyü gördükçe depremin büyüklüğünü de aslında e, daha net bir şekilde anlamış oluyoruz. Metrelerce uzunlukta olan kırık depremin büyüklüğünü gözler önüne seriyor. Dediğim gibi uzunluğu e, tahmin ediyoruz tabii şu anda bizler bir uzman olmadığı için bu noktada bir kilometre aştığını söyleyebiliriz ve derinliği ise e, otuz metreyi buluyor. Şu anda kameraman arkadaşım Murat İçer sizlere o görüntüleri ekranlarınıza taşıyor.